Al bu üre açıkta bırakılan gübre. Patatesçi arkadaşların bıraktıkları üre. Burada birçok malzeme var. Her türlü zehir, bidon, çöp. Al. Sonuç. Sonuçta burada ölen inek. Buyur. Mundar abi. Mundar. Bu, bu dördüncü.
Gübreleri toplayıp yol kenarlarına paketlemişler. Patatesçilerin bıraktıkları atıklar. Burası da yolun kenarı.
Bizim hayvanlarımız telef oldu. Bir firma köyümüzde patates ekimi yaptı. Yaptığı sırada patatesini kaldırdı ve hasatını yaptıktan sonra bıraktıkları kimyasal atık, gübre gibi kimyasalların yüzünden hayvanlarımız telef oldu. Biz de hayvanlarımızı dışarıya su içmeye bıraktıktan sonra hayvanlarımız gübreyi yedikten sonra telef oldu. Ben ve Bekir arkadaşımın iki tane benim, dört tane de Bekir Aydın arkadaşımın hayvanları telef oldu. Mahkemeye başvurduk. İnşallah yetkililerden destek bekliyoruz.